Selam arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlere Baymak klimamızın tanıtımını yapacağım. Yaklaşık dört yıldır bu klimayı kullanıyorum. İkinci el almama rağmen gayet iyi çalışıyor. Çok sağlam bir klima arkadaşlar. Gayet iyi ısıtıyor, iyi soğutuyor. Ee, dört yıldır gayet memnunum. Ee, almanızı tavsiye ederim. Sağlam bir klima. Şimdi arkadaşlar klimamızın kumandasına geçelim. Klimamızın böyle bir kumandası var arkadaşlar. Şimdi bunu e, sizlere tanıtımını yapacağım. Bu bizim açma kapama tuşumuz. Tuşumuz. Bu speed ise klimamızın fanını alıyor. Az, orta ya da daha hızlı olmasını sağlıyor. Bu bizim e, derecesini arttırma, azaltma hızını ayarlıyor. Arkadaşlar ben tuşlara basmayacağım. Çünkü klimamız e, bozulabilir. E, bütün tuşlara aniden bastığım zaman. Onun için sizler e, yapınca kendiniz basarsınız. Bu bizim e, soğutma tuşumuz. Heat bizim ısınma tuşumuz. Bu bunlar ise klimamızın yönlendirme tuşları. Yukarı aşağı ya da sağa sola olmasını istiyorsanız bunlara bir kere basacaksınız. Şimdi içini açalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içinde de bir sürü tuş var. Hepsi ayrı ayrı özellikleri var. Şimdi bunları sizlere tek tek açıklayacağım arkadaşlar. Bu zaten daha önce söylemiştim, açma kapama. Bu mod ise arkadaşlar ortamımızın nemini alıyor. Eğer ortamda fazla bir nem varsa o nemi alıyor. Bu speed ise daha önce söylemiştim, fanı ayarlıyor. Bu turbo modu ise arkadaşlar klimamızın hızlandırmasını sağlıyor. Diyelim ki ortam sıcak, buna bir kere basınca hızlıca ortamı bir anda soğutuyor. Gayet iyi bir özellik. Health modu ise arkadaşlar sağlık modu diyebiliriz. Bu ortamdaki negatif iyonları alıyor arkadaşlar. Ortamda eğer negatif iyon varsa onları alıyor. Ee, bu sleep ise arkadaşlar e, uyku modu arkadaşlar. Diyelim ki akşam uyuduğumuz, uyuduğunuz zaman buna bir kere basınca e, kendi kendine ortamın sıcaklığını ya da soğukluğunu dengeleyebiliyor. Çok soğuk olmasını engelliyor ya da çok sıcak olmasını engelliyor. Ortasını buluyor. Ee, bu timer modu ise arkadaşlar klimamızın zamanlamasını sağlıyor. Diyelim ki akşam uyumadan önce e, saat on ikide kapanmasını istiyorsanız on ile on iki arası buna bir kere basınca e, ayarlamasını yapıyorsunuz. Bu timer'ın iki saat sonra klima kendi kendine kapanıyor arkadaşlar.
Bu fill modu ise arkadaşlar e, termometre gibi ortamın sıcaklığını e, gösteriyor arkadaşlar. Sıcaklık o an kaç dereceyse onu gösteriyor. yirmi ise yirmi, otuz ise otuz ama e, kumandamızın önünde herhangi bir engel olmaması lazım ki bunu ölçsün. Bu display arkadaşlar ise diyelim ki buna bir, bir kere basınca e, bu klimamızın üzerindeki dereceyi kaldırıyor ya da o ışığı kaldırıyor. Bunu sağlıyor kendisi. In e, clean ise arkadaşlar e, klimamızı temizlemesini sağlıyor. Diyelim ki e, klimamızı kapatmadan önce buna bir kere basınca yaklaşık bir yarım saat yirmi dakika kendi kendine klimayı e, temizliyor arkadaşlar. E, bu antifungus ise arkadaşlar o da bir temizleme modu ama bu e, biraz incline'den ayıran şey ortamdaki kötü kokuyu alıyor. Diyelim ki ortamda bir küf kokusu varsa, bir sigara kokusu varsa buna bir kere basınca e, o kokuyu alıyor. E, bu eco modu ise bizim e, bu daha çok soğuk havalarda oluyor arkadaşlar. Bu eco modu klimamızın e, tasarrufunu sağlıyor. Tasarruf modu diyebiliriz. Bu spot film ise bu da hem hemen hemen yönlendirme tuşları gibi arkadaşlar. E, diyelim ki yönünü sağlıyor. Aşağı yukarı, sağa sola sabitlemesini sağlıyor. Bu favori ise arkadaşlar diyelim ki e, herhangi bir ayarlama yaptık. Mesela bu timer modunu ayarladık daha önce ya da fill modunu ayarladık ya da modaya bastık. Hepsinin mesela buna bir kere basınca, buna üç saniye basılı tutunca bütün ayarlar hepsi kendi kendine geliyor. Yani hepsini tek tek yapmanıza gerek yok. Buna üç saniye basılı tutuyoruz bu ifor'u. Bütün ayarlar otomatikman kendi kendine geliyor. Yani hepsine tek tek basmanıza gerek yok. ifor'a üç saniye basılı tutuyoruz. Zaten bütün ayarları kendi kendine yapıyor. Bir kere basmamıza gerek yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, klimamızın tanıtımı böyleydi arkadaşlar. Sizin eğer soracağınız bir şey varsa e, yorumlarda belirtirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde tanıtımını yaptık arkadaşlar. Aklınızda kalan bir şey varsa yorumlarda belirtirsiniz. Ee, iyi günler dilerim.